Merhaba sevgili izleyenler, Erfelek ilçemize bağlı Horzum Köyü Koççuvaz Mahallesi'ndeyiz bugün. Bu güzel köyü gezeceğiz. Ahşap evleri ve birbirinden güzel değerleri çekip siz sevgili takipçilerimize paylaşacağız. İyi seyirler.
Karasu'da pazar var, Karasu'da pazar var, Nazmiye'mde nazar var. Oy niye, vay niye, Nazmiyem oy oy. Nazmiye'mde nazar var, oy niye, vay niye, Nazmiyem oy oy. Çok nazlanma Nazmiyem, çok nazlanma Nazmiyem, senden daha güzel var. Oy niye, vay niye, Nazmiyem oy oy. Senden daha güzel var. Oy niye, vay niye, Nazmiyem oy oy. Vapurdan mı indiniz, vapurdan mı indiniz, trene mi bindiniz? Oy niye, vay niye, Nazmiyem oy oy. Trene mi bindiniz? Oy niye, vay niye, Nazmiyem oy oy. Birer birer baş olmaz, birer birer baş olmaz, cümleden hoş geldiniz. Oy niye, vay niye, Nazmiyem oy oy.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
İsim ne abla?
İsim Hanım.
Malları mı gidiyorsun?
Evet.
Maşallah.
Vallahi cennette yaşıyorsunuz biliyor musun?
E, illa.
Mis gibi.
Evet.
Var mı İstanbul'da sizleri e, izleyen dostunuz, yakınınız?
Var var var.
Akraba, hısım vardır illaki.
İlla var. Abilerim var, kız kardeşim var, yeğenlerim var.
Hangi semtte?
Bağcılar, Güneşli, Koca Sinan'da.
Bağcılar'da. Şu an onlar seni izleyecek. Ne söylemek istiyorsun onlara?
Hepsine selam söylüyorum. Başka ne diyeceğim?
Bizden de aleykümselam olsun. Hadi kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Cümleden hoş geldiniz oy niye, vay niye, Nazmiye oy oy.
Sevgili izleyenler, Koççuvaz köyünde gezerken bu köyün güzel insanlarını da görmeden bu köyden gitmedik. Amca isim neydi?
İsmail.
İsmail amca, buralı mısın?
Evet, buralıyım.
Köyde mi yaşıyorsun?
Yok, yaşam İstanbul'da.
İstanbul'da yaşıyorsun, o zaman her yaz geliyorsun herhalde köyüne.
He, aşağı yukarı.
Peki temelli gelmeyi düşünmüyor musun köye?
Yok, özürlü çocuk olduğu için temelli gelmeyi istemiyoruz.
İstanbul'da yaşıyorsunuz ama her sene olduğu gibi köyünüze geliyorsunuz burada.
He. Evet.
Hem temiz hava alıyorsunuz hem köyün tadını çıkartıyorsunuz.
Öyle.
Sizin isim neydi?
Hayır.
Benim ismim Hayriye.
Hayriye abla, sen bu köyde mi yaşıyorsun?
Ben bu köyde yaşıyorum şimdi şu anda. <laughs>
İstanbul'da mı kalıyorsun?
Yok, Erfelek'te.
Ben köydeyim, Erfelek'te kalıyorum.
Erfelek, daha dün bildiğim kadarıyla daha önce İstanbul'da yaşıyordun.
Tabii önce İstanbul'daydım.
Bıraktın İstanbul'un tozlu kirli havasını.
otuz senedir İstanbul'daydık. Şimdi gayrı göç ettik köye. <laughs>
Çok iyi yapmışsınız.
Heh.
Bekir, Bekir şöyle şöyle bakalım. Bekir kameraya bak, Bekir şöyle kameraya.
Hadi. Ha şöyle geçeyim, sıkıştık oraya. Sıkışma.
Bekir nasılsın?
Bekir güzel çeksin. Hasan beğenme gel.
Sen köyde mi oturuyorsun?
Hasan.
İstanbul'da oturuyorsun. Nasıl köy, güzel mi? Güzel değil mi köy?
<laughs>
Bekir, Bekir köyü beğenmedi, güzel değil diyor.
Yürüyemiyor, yürüyemiyor.
İstanbul'da yaşadığı için.
E, araba gitmiyor. Baksana motorlu arabası
Gezemiyor, gezemediği için.
Bekir arkadaşımız bedensel özürlü, İstanbul'da ikamet ediyor.
gezmiyor ki ne yapsın?
Ee, babası her yıl Bekir'i köye getirip temiz hava aldırıyor. Ee, Allah razı olsun, evladına sahip çıkıyor. Yeri geliyor sırtında taşıyor evladını.
Ne yapalım? Tabii gerek yok.
Allah razı olsun İsmail amca senden.
Sağ ol, sen de sağ ol.
Örnek davranış sergiliyorsun.
Bak sen otur ya.
Siz de sağ olun.
Yine burada teyzem var. Bekir'in annesi. Değil mi?
Hı hı.
Bekir'in annesiniz.
Evet.
Evet, Bekir'in annesi de burada. Güzel bir görüntü e, çekelim dedik. Takipçilerimize paylaşacağız. Evet, köyümüzde gezintilerimize devam ediyoruz.
İnşallah, İnşallah.
Bizden ayrılmayın.
Sinop'tan mı geldiniz? Sinop'tan mı geldiniz? Faytona mı bindiniz? Oy niye, vay niye, Nazmiye oy oy. Faytona mı bindiniz? Oy niye, vay niye, Nazmiye oy oy. Teker teker baş olmaz, teker teker baş olmaz. Cümleden hoş geldiniz. Oy niye, vay niye, Nazmiye oy oy. Hepiniz hoş geldiniz. Oy niye, vay niye, Nazmiye oy oy.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Dayı nasılsın?
Çok şükür.
Ne yapıyorsun? Mısır mı ayıklıyorsun? İsim neydi?
Cemal Yenigün.
Aslan Cemal dayım. Gençlere taş çıkartıyorsun maşallah.
Sen ne konuşuyorsun be?
Yaş kaç Cemal dayı?
Şarkı yetmiş altı.
Maşallah Cemal dayı. Burada mı yaşıyorsun bu köyde?
Herhalde.
Aslan Cemal dayım benim. Cemal dayı mısırları dizmişsin.
Dizik diye dizdik.
Nasıl bu sene mısır iyi miydi?
Daha gözün önünde senin de ha?
Kurak da oldu değil mi? Kurak da.
Öyle ya, ot.
Fazla mısır yiyemedik be Cemal dayı.
Nasıl?
Var mı Cemal dayı İstanbul'da akraba, hısım, çoluk, çocuk?
Sen bilirsin. Ha onlar bilir.
Ben e, biliyorum, bilmediğim de var. Çoluk çocuk vardır illaki.
Yeter artık.
Yeter değil mi? Onlar bak şimdi seni izleyecekler. Onlara da bir selam gönder. Seni izleyecekler.
Ulan beni soranların cümlesine selam.
Aleyküm selam diyoruz Cemal dayım benim. Hadi kolay gelsin sana.
Hadi eyvallah.
Selamun aleyküm. Kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin.
İsim neydi?
Ali Yenigün.
Ali abi ne yapıyorsun? Tavuklara mı bu mallara mı?
Malları doğuruyor bunu.
Maşallah. Mallar kaç baş malın var?
Beş baş.
Ey maşallah. Nasılsın, iyisin?
İyi de siz sormalı.
Bu köyde yaşıyorsun.
Evet.
Biz de e, bugün bu güzel köye geldik. Çekim yaptık. E, izleyenlerimize de bu güzel görüntüleri paylaşacağız.
İnşallah.
Var mı İstanbul'da eş dost, çoluk çocuk?
Eş çok var. Eş dost var da.
İstanbul'dalar. Onlara selam gönderiyor musun buradan?
Evet. Oldu, selam söyle ondan hep.
Hadi kolay gelsin sana.